Eğitim konusunda Türkiye'nin en yetkin, en tecrübeli kurumu. Koca Kafa Uzaktan Eğitim, Koca Kafa EKPSS kursları, Gazi Hoca. 21 Temmuz 2022 saat 14.59. Öncelikle selam alan herkese selamun aleyküm. Selam veren herkese aleyküm selam. Dün yani 20 Temmuz günü öğleden sonra ÖSYM 2022 EKPSS branş sıralamasını açıkladı. 2020 EKPSS branş sıralamasında güncelledi. Ve o andan itibaren sanki pazartesinden itibaren atamalar, kadrolar açıklanacakmış gibi bir izlenim doğdu. Arkadaşlar şunu ifade edeyim. Dünden beri baktıktan sonra tekrar ki bizim bilimsel olarak bizim söylediğimiz her 100 cümleden eğer 98'i 99'u doğruysa geri kalan bir iki tanesi de doğruya en yakın ifade ise hep bizim istatistiklerimizden veya geriye doğru bilimsel çalışmalarımızdan kaynaklanıyor. Bundan önceki 2018, 2016, 2014 EKPSS branş sıralamalarını ki 2014'te yoktu. Baktığımızda ilk sınavdan sonraki ilk branş sıralaması 1 ile 3 ay içerisinde açıklanmış. Yani bu ÖSYM'nin standart yapmış olduğu bir çalışma. Bu çalışmanın hemen arkasından bir hafta sonra, 3 gün sonra, 4 gün sonra atama bekleyen arkadaşlar fazla fazla umutlu olmasınlar. Çünkü burada bir ÖSYM Öğrenci Seçme Yerleştirme Merkezi var. Bir Milli Eğitim Bakanlığı'nın Personel Genel Müdürlüğü var. Bir Sosyal Hizmetlerin personeli var. Yani Devlet Personel Müdürlüğü dediğimiz kurumlar. Bu kurumlar yıl içerisinde kendilerine göre çalışmalar yapıp ona göre belli bir takvimleri var. Şimdi Tekrar söylüyorum. Sakın ha şu hataya düşmeyin. Yanılacak kişi siz olursunuz ve ısrarla söylüyorum, tek atamaya gider seçimden sonra. Seçimden sonra tek atamaya giderse de öyle 10 bin, 12 bin, 15 binlik atamaları unutun derim ben size. Bu nasıl olsa tercih sıralama sonuçları açıklandı. Biz şu andan itibaren sağı solu aramayalım. CİMER'i aramayalım. AK Parti il başkanlıklarına gitmeyelim. Muhalefet il başkanlıklarına gitmeyelim. AKİM'e yazı yazmayalım derseniz sonuçta 2020 atamaları gibi sıkıntılı atamalarla karşılaşırsınız. Ve ben şunu söylemek istemiyorum ama maalesef olacak gibi. Arkadaşlar ben size söylemiştim. Aslında bu en kolay çözüm. O yüzden bakıldığı zaman bu tercih sonuçlarının açıklanması normal bir işlem. Hemen veya Ağustos ayı içerisinde bir alım olacak, bu alımla ilgili çalışma yapılacak mantığı şu anda yok arkadaşlar. Bunu çok net şekilde ifade ediyorum. Ha, kesin olan şu: seçimlerden önce atama olacak. Ama daha seçimlere 11 ay var. Çok uzun bir süre. Şimdi bu atamalarla ilgili de tekrar dün anlatmıştım. Tekrar bu branş sıralamaları nedir? Arkadaşlar bu sınava lise bazında, orta ön lisans bazında ve lisans bazında 3 farklı eğitim seviyesinde öğrenci giriyor. Lisans, ön lisans, lise. Daha sonra bunlar kendi içlerinde görme, işitme, genel görme işitme ve zihinsel olmak üzere 4 farklı ana branşa ayrılıyor. Ki sizlerin engel raporlarında da bir sürü alt branş var. Duygusal var, ruhsal var, zihinsel var, ortopedik var, görme var, işitme var, var da var. Bir sürü alt branş var. Sonuçta sınava giren 86 bin engelli kamu personeli adayını bu Bu branşlardan tanımlanıyor. Lisanstan siz eğer düz memurluk istiyorsanız düz memurluğun lisans kadroları 4001. Lisanstan düz memurluk istiyorsanız ve herhangi bir nitelik kodu, herhangi bir nicelik kodu belirtilmemişse 4001'lik kadroya 4 yıllık tüm lisans mezunları başvurabilir. Yani bölümünüz 4 yıllık ilahiyat olabilir. Bölümünüz 4 yıllık inşaat mühendisi olabilir. Bölümünüz 4 yıllık diş hekimliği veya 5 yıllık diş hekimliği olabilir. Bölümünüz Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi İşletme olabilir. Bölümünüz Ankara Siyasal Kamu Yönetimi olabilir. 4001 ön lisanslar için 3001, liseler için 2001 kodları genel öğretim sıralamasındaki kodlardır. Sizlere temelde iki tane sıralama açıklamış olması lazım. Birinci sıralama, sınav sonuçtaki girmiş olduğunuz genel sıralamalarınız. Genel sıralamada genel tüm lisanslar içerisinde, tüm liseler içerisinde, tüm ön lisanslar içerisindeki genel sıralamanız. Bir de dün mezun olduğunuz bölüme göre liselerde çok fazla teknik bölümler yok. Liselerde İmam Hatipler var, meslek liseleri var, düz liseler var. Ha orada okuduğunuz okulun lisede özelliğine göre masaya çivi çakma lisesi mezunu dediğinizde belki oradan sınava giren bir kişisiniz ve bir kişi siz olduğunuz için orada bölüm birincisi gösteriyorsunuz. Ama genel sıralamada 15 binincisiniz. Eğer açılan kadroda masaya çivi çakan öğrencilerin okulu kadrosu yoksa sizin oradaki birinciliğiniz, biraz abarttım, hiçbir şey ifade etmiyor. Alım yapılan branşlar var. Ta 2012'den itibaren hiç alım yapılmayan bölümler var.
2012'den itibaren hiç alım yapılmayan bölümler var. O yüzden eğer siz mekatronik öğretmeniyseniz, atıyorum, mekatronik öğretmenleri içerisinde sıralamanız 6 ise ve Milli Eğitim Bakanlığı şu ana kadar mekatronik öğretmenliği kadrosu açmadıysa, ne 2012'de, ne 2014'te, ne 2016'da, ne 2018'de, ne 2022'de açabilir. Ama açmama ihtimali çok daha yüksek. Bakın uç noktadan örnekler veriyorum. Branş sıralaması böyle bir durum. Branş sıralaması genelde lisanslar için faydalı olan bir sıralama. Lisanslar için. Lisanslar içerisinde eğer siz avukatsanız sizin önünüzde kaç tane avukat var onu bilmen için önemlidir. Çünkü tercihlerde yüksek puan önceliğine göre tercih yapılıyor. Yani sıralama dediğimiz kavram. Siz 17. sıradaysanız 16, sizin önünüzdeki 16 kişi tercih yapmadan size tercih sırası gelmiyor. Size tercih sırası gelmiyor. O yüzden de dikkat etmeniz gerekiyor. Yani bu tercih, pardon, bu branş sıralamaları bir şeyler için ipucu ama atanmanız için kesin ipucu değil. Lise mezunlarında branş sıralaması %90 kullanılmıyor. Ha, sadece İmam Hatipler içerisinde sınava girdiyseniz, çünkü İmam Hatip alımları yapılıyor. Atıyorum İmam Hatipler içerisinde sıralamanız 30 sa, 25 ise, 40 sa iyi bir sıra. Ama İmam Hatipler içerisindeki sıralamanız 250, 300, 400 ise kötü bir sıra diye düşünebilirsiniz alımlara bağlı olarak. Bunların hepsinde temel kontenjan alımlar. Ön lisanslarda özellikle teknik bölümlerde eğer Sağlık Bakanlığı kadro açtı ve ebe istiyor.
Sağlık Meslek Yüksekokulu 2 yıllık ebelik bölümü mezunu istiyor. Ve siz bu bölüme mezunsanız orada sıralama önemli. Siz ebeler içerisinde 10. sıradaysanız ve o bölümü sadece ebeler yazabiliyorsa, şansınız var. Tabi kontenjana bağlı. Siz 6. sıradayken 6 kontenjan alıyorsa atanırsınız. Siz 12. sıradayken 6 kontenjan alıyorsa sizden önceki ilk 6 kişi gider. Atanma şansınız zora düşer. Bunları bilmek lazım. Gelelim lisanslara. Gelelim öğretmenliklere. Şimdi arkadaşlar şuna dikkat edin. Öğretmenliklerde 1. Eğitim fakültesi mezunu olan kişiler var. Eğitim fakültesi mezunu olan kişiler zaten diplomalarında Türk Dili Edebiyatı öğretmenliği, matematik ilköğretim öğretmenliği, matematik öğretmenliği, tarih öğretmenliği, sosyal bilgiler öğretmenliği gibi branşlar yazar. Bununla beraber bir de Fen Edebiyat Fakültesi mezunları var.
7 İklim Bakırköy. Sağ olun.
Fen Edebiyat Fakültesi mezunları.
Bu dönem için mi bir sonraki dönem için mi?
Bunlar
2023. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Bir iletişim numarası alabilir miyim sizlerin? Hocamın görüşmesi var, aratacağım birazdan hemen.
pedagojik formasyon eğitimi almamış,
Çok pardon. 535 534
tarih, coğrafya, Türk Dili Edebiyatı, matematik gibi bölümler olan 4 yıllık bölümler.
857 75 44. İsim ne?
Bu arkadaşların öğretmen olarak atanabilmesi için
75 40 mı? Tamamdır. 535 ay 534 857 75 44.
eğitimleri bittikten sonra pedagojik formasyon belgeleri,
200 bir dakika. Bir numarayı baştan alabilir miyim rica etsem? 534. Evet. Tamamdır. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler.
pardon arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Fen Edebiyat Fakültesi mezunu olup pedagojik formasyon mezunu olup öğretmenlik yapabilir hakkı olan arkadaşlar var. Bir de Fen Edebiyat Fakültesi mezunu olup Pedagojik formasyon almayan arkadaşlar var. Her ne kadar seçimlerden önce filan hep arkadaşlar Fen Edebiyat Fakültesi mezunlarını öğretmen olarak atayacağız filan derlerse de onların hepsi balon. Öğretmenlik tercihi yapabilmek için ister eğitim fakültesi çıkışlı olun, ister Fen Edebiyat Fakültesi çıkışlı olun, mutlaka pedagojik formasyonunuz olması lazım. Öğretmenlik çıkışı olanlarda pedagojik formasyona gerek yok. Zaten onlar öğretmen olarak çıkıyor. Fen Edebiyat Fakültesi mezunu olanlarda atamadan önce o formasyonu göstermeniz lazım. Ha orada şu oluyor. Mesela Türk Dili Edebiyatı öğretmenliği atanacak. 1. Türk Dili Edebiyatı öğretmenliği içerisinde bir sıralama var. Atıyorum burada 26. sıradasınız. 1. Türk Dili Edebiyatı Fen Edebiyat Fakültesindeki sıralamanız var. Buradaki sıralamanız atıyorum 168. Buradaki sıralamanız 168. Veya Türk Dili Edebiyatı'na kaynak olan bölümler var. Atıyorum Kırgız Dili ve Edebiyatı bölümü mezunlarını da Türk Dili Edebiyatı bölümü olarak alıyorlar diyelim. Atıyorum. Orada da 5. sıradasınız. Bu sıralamalarda şunu bilmeniz lazım. Asıl sıralama Türk Dili Edebiyatı Öğretmenliği bölümündedir. Ama o bölümden sınava giren sayıları Türkiye'de her zaman az olmuştur. Sizler Fen Edebiyat Fakültesi mezunuysanız ve Türk Dili Edebiyatı bölüm mezunuysanız, öğretmenlik değil, ve 200. sıradaysanız orada şu açmaz var. Sizin önünüzde 200 kişi var ya, bu 200 kişiden kaç tanesinin 200 kişiden kaç tanesinin pedagojik formasyonu var? Bu sayı önemli. O sayı da maalesef belli olmuyor. 50 kişinin olabilir, 80 kişinin olabilir, 100 kişinin olabilir. Eğer sizin önünüzdeki 50 kişinin pedagojik formasyonu yoksa siz sıralamada 200 iken bir anda 150'ye düşüyorsunuz. Çünkü onlar tercih yapamıyor. Tercih yapsa da boş tercihe düşüyor, ceza alıyorlar.
Tamam. O işler ince işler. Bunların şu anda konuşulacak, değerlendirecek bir tarafı yok. Şu anda sadece şunu bilin. Ben genel sıralamada şu kadar sıradayım. Ben İngilizce öğretmenleri içerisinde şu kadar sıradayım. İngilizce öğretmenleri içerisinde 23, 25, 30, 35, 40, 50, 60 gibi sıralardaysanız birinci alım, ikinci alım, üçüncü alıma göre şansınız var. Ama İngilizce öğretmenliği içerisinde 250. sıradaysanız bu şu anlama gelir. 3 yıl içerisinde yapılacak toplam öğretmen atamalarında İngilizce branşından öğretmen olarak 250 kişi, 260 kişi, 270 kişi alınması gerekir. Sizin sıralamanız 15 ise ve 3 tane atamada 6 tane öğretmen alımı yapılıyorsa 15. sırada olmanız demek sizin boşta kalıyor demek. Şunu da ifade edeyim öğretmenlerle ilgili. EKPSS sınavlarında 5 tane öğretmenden, bakın sınava giren 5 öğretmenden yaklaşık sayı 4200 bana göre. Sınava giren 5 öğretmenden, sınava giren 5 öğretmenden atama branşı olan öğretmenlikler resim, müzik, beden, fen, fizik, kimya, biyoloji, tarih, coğrafya, Türkçe, Türk Dili Edebiyatı, matematik, İngilizce, Almanca, Fransızca gibi branşlardan her 5 öğretmenden 4 tanesi atanır. Her 5 öğretmenden 4'ü atanır. Ama ataması olmayan bölümler var. Genelde teknik bölümler, muhasebe finansman öğretmenliği. Adam 2 yıllık adalet bitiriyor. Oradan 4 yıllık açık öğretimi tamamlıyor. Oradan gidip pedagojik formasyon alıyor. Aslında bakıldığı zaman hedefini koymuş. Ben olsam bunları öğretmen yaparım. Ama muhasebe finansman öğretmenliği ya hiç alınmıyor, ya 2 kişi alınıyor, ya 3 kişi alınıyor. Ki muhasebe finansman bölüm mezunu engelli kardeşler de var. 100 kişi buraya başvuruyor. 3 kişi alınıyor. 97 kişi boşta kalıyor. Öğretmenler içerisinde yine dikapçılar aslanlar gibi saldırabilir. En büyük bence sınava girenlerle orta sayısal olarak bakıldığı zaman en büyük şanslı branş DİKAP. Ama bununla beraber resim öğretmenleri, müzik öğretmenleri, beden eğitimi öğretmenleri, İngilizce öğretmenleri, Almanca öğretmenleri, Düşük puanlarla rahatça atanabiliyor. Atama takvimi en kesin gibi gözüken öğretmen arkadaşlar, en kesin gözüken arkadaşlar öğretmen arkadaşlar. Öğretmen arkadaşlardan sonra lisanslar yapıyor. Sonra ön lisanslar, en az atama çıkan kadrolarda lise kadroları maalesef. Bununla beraber 2020 puanları var, 2022 puanları var. 2020 puanları sınava 2022'de giren ve atananlar hariç. Yalnız burada lisanslar içerisinde öğretmen olarak atananlar hala burada lisansların içinde duruyor. Çünkü ÖSYM atamayı, memur atamalarını ÖSYM yapıyor, öğretmen atamalarını Milli Eğitim Bakanlığı yapıyor. İkisi de aynı devlet, iki farklı kurum, bu kurum bu kuruma, bu kurum bu kuruma bilgi paylaşımında şimdiye kadar bulunmadı. Bence yanlış. O yüzden de çok sıkıntı yaşanıyor. 2020 yılındaki atamalarda 300. iken 110. sıraya düştüyse o arkadaşlar sevinmesin. Bu tarafta da 2022'de tekrar bir 200 kişi o arkadaşın o puanla önüne geçmiş oluyor. Şahsi düşüncem olarak şimdiye kadar atanmadıysanız bundan sonra atanamazsınız. Ama siz 2020 sınavıyla hala öğrenciydiniz veya pedagojik formasyonu alamadınız. O yüzden de tercih yapamamıştınız. Tercih yapsanız atanacaktınız ama tercih diplomanız olmadığı için veya şartları sağlayamadığınız için tercih yapmadığınız bekliyordunuz ki bunlar bir elin parmakları sayısı kadardır. O zaman bu 2022'den sonraki atamalarda çok şanslısınız. Ama sıralamalardan 300 tane tarih öğretmeninden 60. sıraya düştünüz. Şimdi sanmayın ki birden 60'a kadar gelecek. Tekrar bu 1 ile 60'ı genel 2022'nin içerisine ekleyecekler. Puanlar orada tekrar sıralanacak. Sizin 60 olan sıralamanız belki 80 olacak, belki 240 olacak, belki 400 olacak. Yani bunları da söyleyeyim. Arkadaşlar bununla beraber dünden beri çok yoğun WhatsApp ve telefon hattı geliyor. Bakın şu anda ben mümkün olduğu kadar her şeyi açık açık anlatmaya çalışıyorum. Sanki yani özel emir elliyim, kusura bakmayın. Arıyorlar, yazıyorlar, bir daha yazıyorlar, soru soruyorlar, sonra küsüyorlar. Yani arkadaşlar ben şunu söylüyorum.
Gerçekten ben işi gücü bıraktım. Telefona bakıyorum. Ki bir sonraki süreçte ben kendi şahsi telefonumu değiştireceğim. Bunu da belli saatler içerisinde sisteme dahil edeceğim. Cevaplarız, cevaplamayız. Çok fazla aşırı bir telefon trafiği var. Haklı olabilirsiniz. Şu anda benim yapacağım hiçbir şey yok. Kimsenin yapacağı hiçbir şey yok. Bekleyeceğiz. Ama ısrarla da hocam ben işte sizle konuşmak istiyorum, ben sizden danışmanlık almak istiyorum diyorsanız bizim Trendyol'da Koca Kafa mağazamız var. Orada hediyelik eşya kısımlarımız var. Girin arkadaşlar orada 50, 100, 150, 60, 70'lik bir şeyler sipariş verin. İlle benimle konuşmak istiyorsanız dekonta atın, ben yardımcı olmaya çalışayım. Ama bunun mantığı ticaret yapmak değil. Şu anda beni aramanızın sizi olarak belki kişisel olarak çok rahatlatabilir ama beni çok yoruyorsunuz. O yüzden kusura bakmayın. WhatsApp'tan birçok mesaja tüm cevapları okuyorum. Acil olabilecek, yardımcı olabilecek tüm cevaplara cevap veriyorum. Ama hocam ben atanır mıyım, hocam şu olur mu cevaplara mesaj vermiyorum. O da ısrarla yazıyor, yazıyor, çağrı yapıyor, sabit numaradan arıyor. Annesini babasını arattırıyor. Açıkçası olay nerede kilitlenecek bilmiyorum. Beni aramak istiyorsanız da şunu söyleyeyim. Temmuz ayı içerisinde atama çıkmaz. Ağustos ayı içerisinde öğretmen ataması çıkma ihtimali yüksek. Ağustos veya 5 Eylül'e kadarki bir süreçte. Onun haricinde memurluk ataması 3001, 4001, 2001 atamaları istiyorsanız arkadaşlar çalışmaya devam. Başka da hiçbir şey değil. Bazıları açıklandı önümüzdeki hafta atamalar çıkar gibi filan bir şeyler. İnşallah o bazıları doğrudur. Ama zannetmiyorum. Baktığım zaman yine sorular aynı sorular. Veysel gibi pat diye aynı soruyu WhatsApp'tan da belki Veysel aramamıştır. Atamalar ne zaman? Onu kimse bilmiyor şu an için. Atamalar ne zaman belli olur dedim. Tekrar söylüyorum. Öğretmen atamaları Ağustos, Eylül gibi ama memur atamaları maalesef Aralık'tan önce gözükmüyor. Burada da tüm güç sizde arkadaşlar. Bence değerlendirin. Kendinize iyi bakın.